Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ücretsiz gelen Edgar'ı alacağız ve onunla kupa kasmaya çalışacağız. Hadi Edgar'ı almayayım. Önce biraz heyecan yaratayım. Şöyle. Şunları alayım. Şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Dol. Burada ne veriyor? Edgar alıp burayı dolduralım en iyisi biz. Edgar geliyor. Allah, ücretsiz destansı verdiler. İnanamıyorum. Edgar'ı hemen seç diyelim. Direkt oyna diyelim. Ben siz yokken biraz. Bakalım nasıl olacak. Bir tane daha Edgar geldi. Hemen hemen hemen. Hemen alalım onu. Evet. İlk kilimiz. Güzel, birlikte ilk kilimizi aldık. Ultisi kendi kendine doluyor. Çok iyi ultisinin kendi kendine dolması. Savaşçı El Primo'ya çok benziyor. Hemen biz de ona uçalım şöyle. Aldık onu da, çok güzel. Oo, öfkeli Edgar. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Kaç kaç kaç. Ama Edgar'ın ultisi çok iyi iş yapıyor. Biz alırız, biz alırız, biz alırız, biz aldık. Evet, şu an öfkeli olduk. Bizi şu an kimse tutamaz. Sen oraya uçtun, ben de sana uçayım şimdi. Bir de uçtuktan sonra hızlanıyor. Evet. Çok kolay oldu. Rakip yokla var arası bu karaktere karşı. Çok iyi bir karakter. Evet, şurada şu an. Şöyle ben de ona uçayım. İkimiz de şeyliyiz ve aldık. İkimiz de enerjiliydik, ben aldım. İbrahim, sen de Türksün. Ben de Türk'üm. 29 deneyim olduk. Çıkış diyelim. Ve şunu doldurduk. Burada büyük kutu var. Hemen sizlere birlikte büyük kutu açıyoruz. Hiçbir şey çıkmadı tabii, ne çıkacak ki? Bir de yenilelim, yenilme animasyonuna bakalım. Sizlerle birlikte bir yenilelim. Ha, karşımızda Edgar var zaten. Gel öldür beni Edgar. Kaçma, gel buraya. Vur vur. Vur vur. Vur. Ha, şimdi bakalım yenilme animasyonuna. Bakıyoruz. Kendisi atkısı kendini dövüyor. Bu ne zamana kadar sürecek? Herhalde hiç bitmiyor bu kendi atkısı kendini dövmesi.
Bakalım bitecek mi? Evet arkadaşlar, 1-2 dakikadır bekliyorum ama hala daha bitmedi. O yüzden bitmeyeceğini düşünüp devam diyorum. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Hemen kutulara gidelim. Birinci kutumuzu aldık. İkincisini de aldık. Üçüncüyü de aldık. Şu üstteki şeyi çok hızlı doluyor. Ay ay ay, uçma bana, uçma bana, uçma bana. Burada yeni gelen bir Byron var. Ultisi çok vurur. Hayır. Hayır. Kaç kaç kaç. Aa, havada öldüm. Bu da güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Artımızı aldık. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim.